Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililer arasındaki ayrılıkları, kavgaları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Bu kağıdı ayırmadığınız sürece yanınızdan aranızda hiçbir kavga, problem, soğukluk ve sıkıntı kalmayacaktır. yirmi yirmi beş gün içinde sonucunu görürsünüz. Eğer ki sonuç göremezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.